Burak Sakçı'ya dönelim. Ee, az önce de bahsetmiştik. Ee, Burak Sakçı bir e, video hazırladı. Cam kemik hastalığında farkındalık oluşturmak için. Önce o videoyu bir izleyelim hep birlikte. Ünlü isimlerden destek aldı. Onun altını çizelim. Sonrasında Burak Sakçı'yla sohbetimize başlayacağız.
Herkese merhaba. Cam kemik hastalığı hakkında farkındalık yaratan Burak Sakçı'ya çok teşekkür ediyorum.
altı on üç Mayıs Dünya Cam Kemik Hastaları Farkındalık Haftası kutlu olsun.
Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımızı kaybetmeyeceğiz.
Evet. <laughs> Kaybetmeyin, tamam mı?
Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam.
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 Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam. Umutlar kırılmaz.
Tüm cam kemik hastalarının altı on üç Mayıs Dünya Cam Kemik Hastaları Farkındalık Haftası'nı kutluyorum.
Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam.
Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam.
Kemiklerimiz kırılsa da sağlam.
umutlarımız
Burak Sakçı diyor ki kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam ve bu videoyla farkındalık yaratmak istedi. Şimdi de Editörden'in konuğu. Hoş geldiniz Sayın Sakçı Editörden'e.
Hoş bulduk Kahraman Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizin de söylediğiniz gibi aslında son yıllarda Türkiye'de de e, farkındalık oluşmaya başladı e, cam kemik hastalığına ilişkin ama biraz sizin özelinizden giderek e, bu hastalığı yaşayanların çektikleri sıkıntılardan bahsedelim isterseniz. Siz yirmi dokuz yaşındasınız ama e, çok sayıda ameliyat geçirdiniz. E, biraz bize bu hastalığı anlatır mısınız acaba?
Tabii en ufak darbede bile kolayca kırılan bir kemik yapısına sahiptim. Yaşım ilerledikçe kemiklerim gelişim gösterdi. Almış olduğum ilaçlar, olmuş olduğum ameliyatlar ve görmüş olduğum tedaviler sonrası yirmi yedi yıl sonra ayağa kalktım. Yaklaşık iki senedir de kendi ihtiyaçlarımı karşılayacak seviyede walker yardımıyla yürüyebiliyorum.
Siz aslında e, hani bu hastalığı yaşayan e, insanlar için çok e, değerli bir e, örneksiniz. Çünkü bir şekilde hayata sımsıkı sarılıyorsunuz. İşte bu hazırladığınız video aynı şekilde e, iletişim kuruyorsunuz insanlarla ve e, o zorlukların üstesinden gelmeyi başarıyorsunuz. E, Birçok kişiye de ulaşıyorsunuz. Neler anlatıyorlar size? Sizin bu paylaşımlarınız onlara nasıl umut veriyor? Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii hastalık hakkında yeterli bilgiye sahip değiliz ne yazık ki. Daha ilk senedir ülkemizde kutlanmakta. Bu hastalığın bilinçlendirip farkındalık yaratmak adına bu videoyu hazırladım. İnsanlara umut olmak adına, kalıcı bir eser bırakmak adına. Çünkü bir ölüme çare yok. Hayatımızda bir felsefe olması gerekiyor. Kemiklerimiz kırılsa da umutlarımız sağlam diyorum. Ve bununla ilgili de ben bir kitap yazdım. Kendi hayat hikayemi ele aldığım. İnsanlara umut olabilmek adına.
Bu hastalığın e, bildiğim kadarıyla tabii tedavi süreci çok zaten zorlu ama bir de e, masraflı bir e, tedavi, öyle değil mi?
Bu şey.
Bugün buna benzer bir haber ben de e, okumuştum gazetede de, bir annenin yardım e, çığlığı vardı. E, evladı için, yatağa e, mahkum halde yaşayan evladı için e, biraz tedavi noktasında da sıkıntılar var, öyle değil mi?
Tabii hani kesin bir çözümü yok. Ama yaşam kalitemizi arttırmak için ilaç tedavisi, almış olduğumuz fizik tedavilerle veya doktorların uygun gördüğü ameliyatlarla yaşam kalitemizi arttırabiliriz. E, şimdiki zamandaki, yani benden küçük yaştaki kardeşlerim daha çok şanslı. Umarım onlara umut olabilirim, umarım onlara ışık olabilirim. Tabii meşakkatli bir yol ama hiçbir zaman hayallerinden, hedeflerinden vazgeçmesinler. Çok şükür hani kemiklerimiz kırılıyor ama umutlarımız sağlam diyoruz hep. Hani yürüyemiyoruz belki ama ne bileyim görüyoruz. Elimizde bulunan yetilerle yetinmeyi bilmeli. Kendimizi geliştirerek biz de var olduğumuzu göstermeliyiz diyoruz.
Az önceki videoda yine e, pek çok ünlü isim de e, gördük. E, onlara nasıl ulaştınız? Nasıl e, ilerledi o süreç?
Tabii ben daha önce Eskişehirspor Kulübü'nde görev yaptım. Zaten spor camiasında gerek Dorukhan, gerek Yılmaz Hocam Eskişehirspor camiasında çalıştığım için onlara ulaşmak zor olmadı. İsmail Baki ile de Eskişehirspor Kulübü'ne geldiğinde tanışma fırsatı bulmuştum. Sağ olsun o da güzel bir klip gönderdi bana. E, Merih Demiral'a da e, Eskişehir'deki menajerliğini yapan e, Türkiye temsilcisine ulaşarak bu videoyu istedim. Sağ olsun kırmadı, bana bu videoyu gönderdi.
Nasıl ge- nasıl geri dönüşler aldınız bu videonun e, paylaşılmasıyla birlikte?
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler aldım. Özellikle e, cam kemik hastası olan anneler, babalar beni arayarak onlara umut olduğumu söylüyorlar. Bir idol olduğumu söylüyorlar. Hani maneviyat bambaşka bir duygu. Milyonları verseniz bu maneviyata kavuşamazsınız. O yüzden çok mutluyum, çok gururluyum. Onlar da kendi sınırları çerçevesinde, tırnak içinde söylüyorum, yaşam kalitelerini arttırıp kendilerini geliştirerek bir yerlere gelebilirler. Hiçbir zaman hayallerinden, hedeflerinden vazgeçmesinler.
Az önce değindiniz aslında, kitaptan bahsettiniz ama e, kitabınızda ne anlatıyorsunuz? Biraz daha bakalım isterseniz. Umutlar Kırılmaz adıyla e, bir kitap kaleme aldınız.
Tabii Umutlar kırılmaz. Baştan sona benim doğduğum süreç, nasıl bir hastalık olduğunu, çocukluk dönemim, okul hayatım, Çalışma sürecim, ameliyatlarım ve fizik tedavi süreçlerim var. Bir de doktorumun ve fizyoterapistlerimden yazmış olduğu yazılar var. Ayrıca anılarımı ve yaşamış olduğum mücadelemi ele aldım.
Tabii kolay değil, çok zorlu bir e, hayat.
Sizin engel...
Yani sizin yaşadığınız hayat da aynı şekilde ama işte az önce de dediğiniz gibi siz bir şekilde e, o zorlukların üstesinden gelmeyi başardınız, başarmaya devam ediyorsunuz. E, bize de e, ulaştığınızda bizim e, B I P hattımıza e, sesimiz olur musunuz dediniz. E, biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu noktada var mı e, izleyicilerimize bir mesajınız?
Tabii size de teşekkür ederek sözlerime devam etmek istiyorum. Ya hani bir hafta ya da bir güne sığmamalıyız bizler. Bizlerin de var olduğunu, bizlerin de bir şeyler başarıp bir yerlere gelebileceğimizi kanıtlamak, göstermek için buradayım. İstihdam ve erişilebilirliğin daha çok yaygınlaşmasını istiyorum. Bana destek olan, video göndererek gerek, gerekse her zaman yanımda olan sevdiklerime, aileme, eşime, dostuma, tüm sevenlerime buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Burak Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, umarım e, sizin sesinize biz de kulak vererek bir nebze de olsa katkı sağlamış olduk diyelim.
Teşekkür ediyorum.
E, hazırladığınız videoda e, gayet güzel. E, oradaki isimlerin verdiği mesajlar da son derece değerli. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.